3 yıl önce bir gezi sırasında elimize geçen bir kabakla başladık bu işe. Daha sonrasında sanatsal olarak uğraşmak için şehir dışında bunu yapan ustalardan eğitimini almaya gittik. Sağ olsun yardımcı oldular. Geldik şehrimize. Gerek çevremizin bu işi yaptığı, ekti, onlardan temin ederek, gerekse başka şehirlerden uygun şekilleri alıyoruz. Su kabakları şehrimizde veya ülkemizin birçok şehrinde aslında sadece bahçe süsü olarak kullanılıyor. Son yıllarda özellikle deniz kenarı şehirlerimizde sanatsal ürünlere dönüştürülmeye başladı. Bu malzeme doğal bir malzeme. Yani hatayı kaldırabilir bir malzeme. Atıl durumdaki malzemeleri değerlendirelim diye. Şehrimizin dışında öğrendik. Geldik şehrimizde bunu yapıyoruz artık. Bunların üzerine gerek dini motifler, gerekse şehrimizin veya ülkemizin manevi, maddi istenen şekillerini işliyoruz üstüne. Kabaklarından önceleri sadece lamba yapıyorduk. Düz lamba, masa lambası tarzında. Daha sonra lambader yapmaya başladık. Uzun boylu masalar, şeyler yaptık. Şekli uygunsa hayvan motifler işlemeye başladık. Üstüne yapacağımız işleme göre, yani kabağın büyüklüğü değil de kabağın üstüne harcayacağımız emeğe göre 2 gün ile 15 gün arasında bunlar bitim süreleri değişiyor. Bittikten sonra boyuyoruz. Boyadıktan sonra boncukluyoruz. En son aşamada da uzun yıllar çürümeden yaşasın diye, nemden etkilenmesin diye vernikliyoruz. Yaşadıkları şehirlerin motiflerini işliyoruz. Türkiye'nin birçok şehrine gönderdik. En uzak gönderdiğimiz mesafe de Kıbrıs.